Neyse, mütevazı. Hocam siz biraz arkaya gelseniz.
İsmim Ramazan Davşan. Şanlıurfa Profesyonel Aşçılar Derneği'nde başkan vekili olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 20-25 yıldır bu sektördeyim. Derneğimizi bir ay hemen hemen bir ay oldu açalı. Şanlıurfa'mız için, memleketimiz için. Diğer arkadaşlarımız da başkan vekili zaten Yaşar Usta, Emin Usta. Onlara da tekrar bir söz hakkı vereceğiz zaten.
Yeni kurulan bir derneksiniz. Derneğin çalışmalarından bahseder misiniz?
Biz istiyoruz ki Şanlıurfa'mızın yöresel yemekleri gün yüzüne çıksın ve Şanlıurfa'nın yöresel yemekleri Türkiye'de bir sürü otel var. Herhangi bir otelle 5 yıldızlı, 4 yıldızlı otellerde bir yemek menümüz, bir tane yemeğimiz çıksa bizim için çok büyük bir başarı. Bizim amacımız Şanlıurfa'yı gastronomi merkezi olarak farklı şehirlerde, farklı ülkelerde tanıtmak istiyoruz. Yani bizim tescillenmiş 270'e yakın yemeğimiz var. Bunları gün yüzüne çıkarmak için Şanlıurfa'mız için harekete geçtik. İnşallah ilerleyen zamanlarda zaten bu süreç devam edecek pandemiden sonra inşallah. Yani Urfa'nın bütün yöresel yemeklerini gün yüzüne çıkarmak için uğraşıyoruz inşallah. Zaten 27 270'e küsur patentli yemeklerimiz var. Bunları gün yüzüne çıkarmak için uğraşacağız inşallah. Sayın Valimizden, Abdullah Erin'den, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Bey'den, Üniversite Rektörümüz Sayın Mehmet Sabri Çelik'ten, diğer belediye başkanlarının hepsinden desteklerini bekliyoruz. Dernek Başkanımız Emrah Ray'ın vekaleten geldim ben bugün bu programa. Kendisine çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve 2020'nin bir an önce bitmesini ve 2021'e koronasız, maskesiz, yemeğimizi rahat bir şekilde yapmak için, memleketimizi daha güzel tanıtabilmek için herkese 2021 yılının çok huzurlu, mutlu geçmesini diliyorum.
Şanlıurfa Profesyonel Aşçılar Derneği kurucu üyesi ve denetleme kurulu başkanıyım. Derneğimiz şu anda bildiğiniz üzere pandemiden dolayı bir faaliyetimiz yok. 2 aya yakın da biz derneğimizi kurduk. Derneğimizin kuruluş amacı arkadaşlarımızla birlikte Şanlıurfa'mızın yemeklerini, Şanlıurfa'mızın yemek kültürünü Türkiye genelinde, daha sonra da Başka ülkelerde, dış ülkelerde tanıtmak. Ama ilk hedefimiz şu anda yurt içinde Urfa'mızın yemeklerini tanıtmak.
Sadece Urfa'nın yemeklerini.
Urfa'nın yemeklerini, başka bir şeyimiz yok. Kaybolmuş yemeklerimizi gün yüzüne çıkarıp Türkiye'de tanıtmak amacımız.
Peki ilgi nasıl oluyor Urfa'nın yemeklerine?
Urfa'nın yemeklerini şu anda tanıtamıyoruz biz. Yani Urfa'nın ustamın dediği gibi 270 tane patentli yemeği var ama biz onu pazarlamasını yapamıyoruz Antep gibi. İnşallah biz bunu yavaş yavaş bize belediye ve valiliğin destekleriyle biz bunları Türkiye içinde ve daha sonra yurt dışında tanıtacağız yemeklerimizi.
81.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nde polis evinde aşçıbaşıyım.
Siz de derneğin üyesisiniz. Bize derneğin amaçlarından biraz bahseder misiniz?
Derneğin kurucu üyelerinden başkan vekiliyim ben. Derneğimizin kurma amacı Şanlıurfa'nın gastronomisini en üst seviyelerine taşımak ve UNESCO Dünya Rekorlar kitabına girmek. Ondan sonra Şanlıurfa'nın unutulmuş yemeklerini gün yüzüne çıkartmak. Şanlıurfa'mız bu konuda zaten geride kalmış. Yeterince yemeklerini tanıtmıyoruz. Üyemiz var. Üyelerimiz hepsi profesyonel aşçılardır. Onun içinde gıda mühendisi de var. Sağlıkçı da var bizim içerimizde.
Peki eğitimini de veriyor musunuz mesleğin? Aşçılık eğitimini de üyelerinize verebiliyor musunuz?
Normalde verebiliyoruz ama şu anda öyle bir şeyimiz yok pandemiden dolayı. Öyle bir eğitim veremiyoruz, evet.
İsmim Hatice Kübra Teke. Şanlıurfa Profesyonel Aşçılar Derneği Kadın Kolları Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Aşçılar Federasyonu Yönetim Kurulu'nda yer alıyorum.
Urfa yemeklerini tanıtmak için kadın olarak destek veriyorsunuz. Derneğinizin kaç tane kadın üyesi var?
Şu an yeni olduğumuz için 5 tane kadın üyemiz var. Biz daha fazla düşünüyoruz. Bunu genişletmemiz için tabii ki de pandemi sürecini atlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü birçok bayana ulaşım sağlayamıyoruz. Hatta bununla ilgili çalışmalarımız da var. Harran Üniversitesi'ndeki öğretim üyemizle görüşme sağladık. Hafize hocamla. Burada ona da saygılarımı sunuyorum. Biz birçok aşçı bölümündeki öğrencileri bu derneğe üye yapmayı düşünüyoruz. Çünkü ne kadar büyürsek o kadar birçok yere ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Birçok etkinlikte bu öğrencileri yönlendirmeyi düşünüyoruz. Türkiye'de hatta birçok ev hanımının da bu sektöre atılmasını, bizimle beraber çalışmalara katılmasını istiyorum. Buradan onlara da sesleniyorum aynı zamanda.
Urfa'da kadınlar eski yemeklere daha hakim olabiliyor mu? El lezzetleri daha iyi olabiliyor mu sizce?
El lezzetimiz var tabii ki de ama Şanlıurfa içerisinde var. Hani biz Şanlıurfa'nın unutulmaya yüz tutmuş ustalarımın da dediği gibi yemeklerini dışarıda birçok ilde, hatta il dışı, yurt dışında da tanıtmayı hedeflediğimiz için kadın kollarını kurduk açıkçası. Ben özellikle bayanların da bu sektörde yer almasını çok istiyorum. İşte karnıyarık, boranı, sulu yemeklerimiz, tencere yemeklerimiz, Kazan kebabı.
Kazan.
Urfa'ya özgü tatlılar da var. Bu tatlılarda da tanıtım falan yapıyor musunuz? Yoksa sadece yemek mi?
Bununla ilgili projelerimiz var. Şu an aktif bir şekilde sunamıyoruz. Çünkü bir araya gelme durumumuz yok. Bu yasaklar, sıkı kısıtlamalar olduğu için. İlerleyen zamanlarda tabii ki de sunumunu gerçekleştireceğiz. Hatta bununla ilgili birkaç projelerimiz de var. Evet, bir sosyal faaliyette bulunmak istedik. Açıkçası onu yapmamızın da tek amacı bir farkındalık oluşturmaktı. Çünkü normal bir vatandaş olarak gittiğimiz zaman hiçbir şekilde bir halk arasında dikkat çekmeyeceğimizi düşündük. Derneğimizle bir araya gelerek bunu bu şekilde gerçekleştirmek istedik.